Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda E N S yayınlarının A Y T bir denemesinin geometri çözümünü yapacağız. yirmi yedinci sorumuza baktığımız zaman yarıçapı R birimi olan bizim bir çemberimiz olsun. Önce buradaki üçgende biz kosinüs teoremini yazarsak ne olacaktır? C kare eşittir diyoruz. C kare artı R kareden yani iki R kare eksi iki R kare çarpı cos alfa olacaktır diyoruz. Peki şimdi buradaki üçgende kosinüs teoremini yazalım. Buradan da B kare eşittir diyoruz. Aynı şekilde R kare artı R kareden iki R kare eksi iki R kare çarpı cos iki alfadır diyoruz. Taraf tarafı oranladığımız zaman ne olacaktır? C kare bölü B kare oranı eşittir diyoruz. iki R kare parantezini aldığımız zaman ne olacaktır? bir eksi cos alfa bölü buradan da iki R kare parantezini aldığım zaman bir eksi cos iki alfa olacaktır diyoruz. iki R kareler de birbirini götürecektir. Şimdi bir eksi cos iki alfayı ben yani kosinüs iki alfa neye eşittir? Ee, cos iki cos kare alfa eksi bire eşittir. iki kosinüs kare alfa eksi birdir. E, eksi de başta var, ne olacaktır? E, yukarıdaki ifade bir eksi cos alfa olacaktır. Bölü ne olacaktır? Burada da iki eksi iki cos kare alfa olacaktır diyoruz. iki eksi iki cos kare alfa yani iki parantezinde o da nedir? bir eksi cos kare alfadır diyoruz. Bunun düzenlemesini yaptığımız zaman yani bir eksi cos alfalar burada sadeleşir. Yukarıda bir bölü iki çarpı bir bölü ne olacaktı? bir artı cos alfadır diyoruz. Peki ben bir, bir artı cos alfayı nasıl yazarım? Kosinüs alfayı aynı şekilde iki cos kare alfa bölü iki iki cos kare alfa bölü iki eksi bir şeklinde yazabilirim. E bir de başta var, ne olacaktı? bir eksi birden sıfır olacaktır. Yani bir bölü iki çarpı bu da ne olacaktı? bir bölü iki çarpı cos kare alfa bölü ikidir diyoruz. Cos kare alfa bölü iki. E bu da neye eşittir? Kosekant, pardon, sekant kare alfa bölü ikiye eşittir buradaki ifade. O da ne olacaktır? Cevap B şıkkı, yani bir bölü dört sekant kare alfa bölü ikidir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. yirmi dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman burasına eksi parantezine aldığımız zaman sin kare elli cos kare elli yani bir demektir. Yani buradaki ifade ne olacaktı? Kotanjant kare yirmi eksi bir bölü ne olacaktır? Tanjant yetmişte kot yirmiye eşittir. Kot yirmi. Peki biz şimdi kotanjant kare yirmiyi yani kotanjant cos kare yirmi bölü ne olacaktı? Cos kare yirmi Böyle sin kare yirmi şeklinde yazabiliriz. Burası sin kare yirmi. Ne olacaktır? Eksi bir diyoruz. Bölü ne olacaktır? Kotanjant yirmi de sin kare, kos kare, kos yirmi bölü sin yirmi diye yazabiliriz. Şimdi bunu düzenlersek ne olacaktır? Kos kare yirmi eksi sin kare yirmi. Bu ifade neye eşittir arkadaşlar? Kos iki alfaya eşit olacaktır. Kosinüs yani iki alfa yani kosinüs kırk olacaktır. Bölü ne olacaktır? Sin kare yirmi olacaktır. Sinüs kare yirmi. Çarpı diyoruz. İkincisinde ters çevirip çarpıyorum. Yani sin yirmi bölü ne olacaktır? Kos yirmi olacaktır diyoruz. Sin yirmi bölü kosinüs yirmi diyoruz. Buradan düzenlemesini yaparsak dikkat ederseniz sin yirmiler buradaki sin yirmiler gider. Ne olacaktır? Yukarıda kos kırk bölü aşağıda ne olacaktır? Kos yirmi, sin yirmi çarpı kos yirmi kalacaktır. Sinüs yirmi çarpı nedir? Kos yirmi kalacaktır. Ben bunu her tarafı yani yukarıdaki ifadeyi iki ile çarpıp ikiye böldüğümüz zaman ne olacaktır? iki tane kos kırk, iki kos kırk bölü ne olacaktır? Alttaki ifadede sin kırka eşit olacaktır. iki çarpı sin yirmi çarpı kos yirmi. Bu da nedir? Sinüs kırka eşittir diyoruz. E, kos kırk bölü sin kırk da kotanjant kırktır. Yani iki tane kot kırk yani cevap B şıkkıdır diyoruz. otuzuncu sorumuza baktığımız zaman önce ben buradaki üçgende kosinüs teoremini yazıyorum. Yani x kare eşittir diyorum. üçün karesi artı dördün karesi yani yirmi beş olacaktır. Eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı cos x olacaktır. Kosinüs pardon cos alfa olacaktır. Peki buradaki üçgende kosinüs teoremini yazarsa ne olacaktır? Y kare eşittir diyoruz. üçün karesi artı üçün karesi yani on sekiz eksi iki çarpı yine üç çarpı üç çarpı ne olacaktır? Burası da yine cos alfa olacaktır diyoruz. Peki biz e, şimdi yukarıdaki ifadeyi yani üç ile çarparsak yani burasını üç ile burasını eksi dört ile çarptığımız zaman ne olacaktır? Cos alfalar birbirini götürecektir. Yani çarpalım ne olacaktır? Dikkat edersek üç x kare olacaktır. E, eşit olacaktır nedir? Çarptığımız zaman yetmiş beş eksi ne olacaktır? Burası iki çarpı üç altı çarpı dört yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki eksi yetmiş iki cos alfa olacaktır. Alttaki ifadede de ne olacak? Çarptığımız zaman dört y kare eşit olacaktır diyoruz. Çarptığımız zaman ne olacaktır? Eksi yetmiş iki olacaktır. Artı ne olacaktır? Burası dokuz çarpı iki on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki. Yani artı yetmiş iki cos alfa olacaktır. Taraf tarafa topladığımız zaman dikkat edelim. Eksi yetmiş iki cos alfa artı yetmiş iki cos alfa gider. Yani üç x kare eksi dört y kare ifadesi neye eşit olacaktır? yetmiş beş eksi yetmiş ikiden üçe eşittir diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır.
otuz birinci sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki verilen A B üçgen çevre çemberin çapı diyor. A B'dir diyor. Yani çapı gören çevre açı doksan derece, burası da doksan. Bize soruda cos alfayı bir bölü üç vermiş. Hemen bir dik üçgen çizelim. Şöyle. Ne olacaktır? Buradaki açı alfa, kosinüs alfa bir bölü üç ise yani komşusu bir, hipotenüs üç olacaktır. O zaman burası nedir? iki kök ikidir diyoruz. Ben önce buradaki üçgende sin alfa yazarsam sin alfa m bölü dört olacaktır. M bölü dört neye eşittir? Buradan sin alfa da karşı bölü hipotenüsten yani iki kök iki bölü üçe eşittir diyoruz. Buradan m dediğimiz ifade ne olacaktır? sekiz kök iki bölü üçe eşit olacaktır. Peki büyük üçgene baktığımız zaman bu sefer ben tan alfa yazalım. Tanjant alfa neye eşittir buradan? E, m bölü altı oranına eşittir diyoruz. M bölü altı. O da neye eşittir? Buradaki tanjant alfa karşı bölü komşudan iki kök ikiye eşittir diyoruz. Buradan n'i çektiğimiz zaman n eşittir on iki kök iki olacaktır. Şimdi n dediğimiz ifade on iki kök iki bölü m dediğimiz ifade de sekiz kök iki bölü üç olacaktır. Kök ikiler sadeleşir. Yani birinci ifade aynen on iki çarpı ikincisinden ters çevirip çarparsa üç bölü sekiz olacaktır. Oradan da cevap ne olacaktır? on iki bölü sekiz dört ile böldüğümüz zaman dokuz bölü ne olacaktır? iki olacaktır. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. otuz ikinci sorumuza baktığımız zaman dik koordinat düzleminde verilen O merkezi çemberin yarıçapı bir birimdir. Yarıçap bir, yarıçap bir ise merkez koordinat eksi bire bir olacaktır. Yarıçap da bir. Çember denklemini yazdığımız zaman ne olacaktır? X artı birin karesi artı diyoruz y eksi birin karesi eşit olacaktır birin karesi bire. Peki biz bu doğrunun denklemini yazarsak ne olacaktır? X bölü eksi üç artı y bölü bir eşittir bir olacaktır. Ben buradan y'yi çektiğimiz zaman ne olacaktı peki? Y eşittir bir artı x bölü üç olacaktır. Bunu da düzenlediğimiz zaman nedir? Y eşittir ee, x artı üç bölü üçtür diyoruz. Peki ben y gördüğüm yere x artı üç bölü üç veyahut da x'i çektiğim zaman üç y eksi üç yazabilirim. X gördüğüm yere üç y eksi üç yazarsam üç y eksi üç artı birden ne olacaktır? üç y eksi iki olacaktır. üç y eksi ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir bir diyoruz. Bunun da açılımını yaptığımız zaman dokuz y kare bir y kare daha on y kare olacaktır. Buradan eksi altı y olacaktır. Çarpımının iki katı ne olacaktır? Eksi on iki y. Buradan eksi iki y ne olacaktır? Eksi on dört y olacaktır. Peki ikinin karesi dört, birin karesi bir, birler gider. Artı dört Eşittir sıfır olacaktır. ikiye böldüğümüz zaman ne olacaktır? beş y kare eksi yedi y artı iki eşittir sıfırdan. Açılımını yazarsam ne olacaktır? beş y'ye y diye. Bunu da ikiye bir şeklinde eksiye eksi dediğimiz zaman bir y eşittir bir olacaktır. Y eşittir bir olamayacaktır. Çünkü buradaki merkezde y eşittir birdir. O zaman burası C noktasında y birden küçük olacaktır. Yani buradan y eşittir iki bölü beş olacaktır. Eşittir sıfırdan y eşittir iki bölü beş. Peki y gördüğüm yere iki bölü beş yazarsam C noktasının apsisini bulabilirim. iki bölü beş eşit olacaktır bir artı x bölü üçe. Peki bir diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? X bölü üç eşittir iki bölü beş eksi birden ne olacaktır? Şu şekilde yazalım. Eksi üç bölü beş olacaktır. Yani x bölü üç eşittir eksi üç bölü beşe. Buradan x dediğimiz ifade eksi dokuz bölü beştir diyoruz. Yani cevap B şıkkıdır. otuz üçüncü sorumuza baktığımız zaman A B C'de kare verilmiş ve B'de köşegen uzunluğu altı kök iki ise o zaman karenin bir kenarı ne olacaktır? altı altı olacaktır. Buradaki dairemizin yarıçapı, çeyrek dairemizin yarıçapı R olsun. O zaman burası da nedir? R oluyormuş. D, E, A, E üstü eşit vermiş. E altı ise burası da altıdan buraya ne kalacaktır? altı eksi R. O zaman buradaki dairemizin yarıçapı altı eksi R olacaktır. Bu soruda diyor ki çemberlerin şekildeki yay uzunlukları toplamı. Bu yayımızın uzunluğu ne olacaktır? iki pi r çarpı bölü dört olacaktır çeyrek olduğu için. Artı bu yayımızın uzunluğu ne olacaktır? Buradaki yayımızın uzunluğu da iki pi altı eksi r ne olacaktır? Bölü dört olacaktır. Bunu düzenlersek iki pi r'ler gidecektir. Yukarıda on iki pi olacaktır. Böyle aşağıda dört olacaktır. O da oran nedir? üç pi'dir diyoruz. Yani cevabımız B şıkkıdır. Evet, otuz dördüncü sorumuza baktığımız zaman A noktası eksi üçe üç vermiş. Yani ben şurasını çizersem burası üç. B'nin koordinatını sıfıra iki, yani burası nedir? iki birim. Peki ben burada üçgenin alanını yazabilirim. Alanı yükseklik üç çarpı taban iki bölü ikiden ne olacaktır? üç olacaktır. Buranın alanı üç. Peki E noktasının koordinatını da ikiye sıfır vermiş. O zaman burada üçgen alanı da iki çarpı iki bölü ikiden nedir? iki olacaktır. üç artı ikiden burası beş. Peki aşağıya baktığımız zaman aşağıdaki ifadede de aynı mantık. D'nin koordinatını bize ne vermiş soruda? Eksi üçe eksi üç vermiş D'nin koordinatı. Yani burası nedir? üç birim. C'nin koordinatı sıfıra eksi iki, yani burası nedir? iki birimdir. Peki bu da üçgen alanı yine aynı. Yükseklik üç, taban iki bölü ikiden ne olacaktır? üç olacaktır. Buradaki üçgen alanda iki çarpı iki bölü ikiden nedir? iki olacaktır. Burası beş, burası da beş. E, toplam ne olacaktır? Taralı bölgenin alanı on birim karedir diyoruz. otuz beşinci sorumuza baktığımız zaman M K S doğrusu üzerinde bulunan çember ikinci bölgede eksenlere teğettir. Çember ikinci bölgede eksenlere teğetse ne olacaktır? Merkez koordinat eksi R'ye R olacaktır. Yarıçapta nedir? R'dir diyoruz. Peki nokta, bu merkez koordinat doğrunun üzerindeyse nokta doğru denklemi sağlar diyoruz. Yani Y gördüğüm yere R yazıyorum. X gördüğüm yere eksi R yazıyorum. No, nedir yazdığımız zaman ne olacaktır? iki çarpı Y R olacaktır. Eksi X gördüğüm yere de eksi R yazıyorum. Yani ne olacaktır? Artı R olacaktır. Eksi on iki eşittir sıfırdan ne olacaktır? üç R eşittir on iki olacaktır. Buradan R eşittir nedir? dörttür. R dört ise ne olacaktır? Benden dairenin alanı pi R kare yani dördün karesinden on altı pi'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. otuz altıncı sorumuza baktığımız zaman dikkat edersek A F B F uzunluğu eşit, A E E C uzunluğu eşit. O zaman bu doğrular nedir? Birbirine paraleldir. Bu da benzerlik oranı kaçtır dediğimiz zaman ne olacaktır? bir bölü, dikkat edelim, iki olacaktır. Benzerlik oranı karesi alanlar oranı ne olacaktır? bir bölü dört ne demektir? Buranın alanı A ise tamamı dört A'dan. E buraya ne kalacaktır? üç A kalacaktır. Buraya dikkat edelim. üç A on iki eşitse A kaçtır? dört olacaktır diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman A'ya üç A yani bire dört, üç katı oluyor. O zaman beş nedir? üç katı on beş olacaktır. E burası da nedir? dörttü. A F G'nin alanı dört bölü. Buradaki D G E C'nin alanı nedir? on beş. Cevabımız nedir? dört bölü on beş cevap A şıkkıdır. otuz yedinci sorumuza baktığımız zaman analitik düzlemde diyor A bire M noktasının neye bir doğrumuz var? Yani üç x artı dört y eksi yirmi bir eşittir sıfır doğrusuna göre simetri diyor B noktasıdır diyor. A'nın bu doğruya göre simetri B noktasıymış. Ve diyor ki A B doğru parçasının uzunluğu dört birimdir diyor. O zaman burası ne olacaktır? iki. Burası nedir? iki olacaktır. E peki noktanın doğruya olan uzaklığı nedir? iki birim olacaktır. Noktayı alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Ne olacaktır? iki eşittir diyorum. Mutlak değer içerisinde x gördüğüm yere bir yazıyorum. üç olacaktır. Y gördüğüm yere m yani üç artı dört m. Eksi yirmi bir olacaktır. Mutlak değer kapattım. Bölü. Kök içerisinde üçün karesi dördün karesi olacaktır. üç kare artı dördün karesi. O da yirmi beşten beştir. beş çarpı iki nedir? on olacaktır. Bunu düzenlediğimiz zaman mutlak değer içerisindeki ifade dört m eksi on sekiz. Neye eşittir? beş çarpı ikiden ona eşittir diyorum. bir buradan dört m eşittir. Ne olacaktır? yirmi sekizden.
Buradan m eşittir yedi değerini alacaktır. Bir de nedir? dört m eksi on sekizi eşittir eksi on olabilir. Buradan dört m eşittir nedir? sekiz olacaktır. dört m sekize eşitse m nedir buradan? ikidir diyoruz. Peki m iki bir de m yedi de m'in alabileceği değerler çarpımı ne olacaktır? iki çarpı yediden on dörttür diyoruz. Cevap E şıkkıdır. otuz sekizinci sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki şekilde dik koordinat düzleminde O C üç birim vermiş bize soruda. Burası üç. Bir de A O B'nin alanı dört birim kare vermiş. Soruda diyor ki A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi üçmüş. Bu A B'den geçen doğrunun eğimi üç ise buradaki açının tanjantı üç olacak. E, tanjant üç ise burası üç, karşı üç, o zaman komşu burası bir olacaktır. Peki alan ne vermiş soruda bize? dört vermiş. Alan dört ise o zaman yükseklik kaçtır burada? sekiz olacaktır. Çünkü yükseklik sekiz çarpı taban bir bölü ikiden dördü verecektir. E peki burası sekiz ise buradan tan alfayı neydi? üçtü. Eğim üçtü. O zaman sekiz ise buradaki uzunluk ne olacaktır? sekiz bölü üç olacaktır. Ben buradaki B noktasının x'ini bulmak için ne olacaktır? B noktasının x'i sekiz bölü üç eksi bir olacaktır. Virgül y'si de nedir? sekizdir diyoruz. E o da nedir? beş bölü üçe sekiz olacaktır B noktasının koordinatı. Benden B noktasının koordinatlar çarpımı o mu? O da nedir? kırk bölü üçtür. Cevap A şıkkıdır. Evet, otuz dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman yukarıda O merkezli R yarıçapı merkez açı ölçüleri alfa ve teta olan daire dilimler verilmiştir. Merkez açısı alfa olan dilimlerden üç tanesi yani üç alfa. E, merkez açısı teta olan dilimlerden on bir tanesi yani on bir teta. Toplam neye eşitmiş? Bir tam daire yani üç yüz altmış derece eşit olacakmış. Bu dilimlerden diyor dört tanesiyle yarım daire oluşturabiliyor diyor. Bu dilimlerden dört tanesi. Ben bundan üç tane, bundan da bir tane alsam dört tane dilim oluşturabilirim. üç tane aldığım zaman ne olacaktır? üç alfa. E, bundan da bir tane aldığım zaman bir teta. E, bir yarım daire olduğu için ne olacaktır? yüz seksen derecedir diyoruz. Biz şimdi yukarıdaki ifadeden alttaki ifadeyi çıkarttığımız zaman ne olacaktır? on teta olacaktır. Neye eşittir? yüz seksene eşit olacaktır. Buradan teta açısı nedir? on sekiz derecedir. Peki teta, teta açısı on sekiz ise ben buradaki on sekiz diğer tarafa attığımız zaman üç alfa neye eşittir? yüz seksen eksi on sekizden yüz altmış ikiye. Buradan da ne olacaktır? üçe bölüyorum. Alfa eşittir ne olacaktır? elli dört derece olacaktır. Benden alfa eksi teta yani elli dört eksi on sekizin farkı, o da cevap otuz altı derecedir diyor. Cevabımız D şıkkıdır. kırkıncı sorumuza baktığımız zaman dik koordinat düzleminde birbirine paralel olan D bir ve D iki doğruların eğimler toplam birdir. Doğrular birbirine paralelse eğimler eşit olacaktır. Toplamı bir ise her iki doğrunun da eğimi bir bölü iki olacaktır. Şimdi eğimi bir bölü iki. dörde dört noktasından geçen doğru denklem için x'e yazıyorum. Denklemi yazarsak ne olacaktır? Y eksi dört bölü ne olacaktır? X eksi dört eşittir ne olacaktır? bir bölü iki. Şimdiki D iki doğrusunun eğimini yazarsam yine D iki doğrusunda eğim bir bölü iki. Doğru denklemi için nedir? Yine değişken x y noktası yazıyorum. Bu da ne olacaktır? Y eksi dört bölü ne olacaktır? X eksi dört pardon x eksi altı eşittir yine bir bölü ikiye. Peki ben şimdi bunu analitik düzlemi çizersek analitik düzlemde kesişti noktalar bulacağız. Önce ben birinci doğrumuzda x'e sıfır yazıyorum. X sıfır olduğu zaman ne olacaktı buradan? Eksi dört yani iki tane y eksi dört eşittir eksi dört olacaktır. ikiye böldüğüm zaman y eksi dört eşittir eksi ikiden y eşittir nedir? iki olacaktır. Y'sini iki aldım. Şimdi y iki oldu. Peki bu sefer y'ye sıfır yazıyorum. X'i buluyorum. O da ne olacaktır? X eksi dört eşittir eksi sekizden x'i dört olacaktır buradan da. X'i de dört noktasında alıyorum. Pardon, x'i eksi dört olacaktır. Özür dilerim. X nedir? Eksi dört. Şimdi doğrumuz nedir? Birinci doğrumuz bu şekilde bir doğru. Şimdi ikinci doğrumuza bakalım. İkinci doğrumuzda da önce x'e sıfır yazıyorum. Y'yi buluyorum. Ne olacaktır? iki y eksi iki parantezinde y eksi dört eşittir eksi altı olacaktır. ikiye böldüğüm zaman eksi üç ne olacaktır? Y'si bir olacaktır. Buradan. Peki bu sefer y'ye sıfır yazıp x'i buluyorum. Y'ye sıfır yazdığım zaman ne olacaktır? Ee, x eksi altı eşittir eksi sekiz olacaktır. Buradan da nedir? X eksi iki olacaktır. X'i de eksi iki de aldım. Bu doğrumuz da bu şekilde bir doğru. Şimdi soruda diyor ki bu doğrular ve eksenler arasında kalan bölge, yani bu aradaki bu bölgenin alanını istiyor soruda. E biz peki burada nasıl yaparız? Büyük üçgen alandan küçük üçgen alanı çıkartırız. Büyük üçgen alan nedir? dört çarpı iki bölü iki eksi küçük üçgen alanda bir çarpı iki bölü iki olacaktır. Burası nedir? dört eksi nedir? birden. Cevabımız nedir? üç birim karedir diyor. Cevap C şıkkıdır.